Evet, Çorlu Doğada Yaşam Fuarı'ndan hepinize merhabalar. Bugün Cuma, fuarın son üç günü, e, Cumartesi ve Pazar gerçekleşecek. Dün on dokuz Mayıs'tı ve çok yoğundu. E, şimdi sizlere ortalığı biraz daha gezdirip ondan sonra da GeoCamper'a yöneleceğim. Biz ne yaptık, bu sene neler yaptık onları anlatmaya çalışacağız. İşte fuar böyle. E, ağaçlık bir alandan başlıyor. Arka tarafta rengarenk karavanlar var. Pek çok komşumuz var. Ee, ayrıca tekne merakları için birkaç değişik tekne markası da burada yer alıyor. Çorlu'nun üretici firmaları var. Biz Çerkezköy'den tek firmayız zaten. Bizden başka üretim yapan yok ama yerel firma olarak burada mutlaka olmalıydık. Ee, evet, bizim de yerimiz burada. Şimdi GeoCamper'a geldik. Şu anda ziyaretçilerimiz var. iki bin yirmi ikiyi biraz sonra sizlere anlatacağım. Evet, şimdi bizim standdayız artık. Ee, biraz iki bin yirmi iki offroad'umuzu anlatayım. Renklerde, e, değişiklik görecektir bizi gayet iyi bilenler. Daha koyu griye geçtik. Daha çok talep görüyor ve altta siyah detayları kullandık. Ee, tente de ona göre. Dıştan devam ediyorum. Burada bir, e, dış duşun ayrı bir tentesi de kullanıldı. Dış duş burada. Bunu ayrı tenteli bir bölmeyle isterseniz tuvaleti de buraya taşıyarak kullanabiliyorsunuz. Su deposu yerimiz burası. Altlardaki siyah detaylar bence çok şık oldu. Ee, iç bölmede isteğe göre değiştirilebiliyor ve Webasto tankı burada. Ee, biz Yılkar kullanıyoruz, e, ısıtıcı olarak. Tüpümüz hazır ve dolu olarak veriliyor kullanıcılara. Elektrik girişlerimiz burada, şalterimiz. Ee, biz elektrik, e, dizaynını komple sistem olarak da gösterecek şekilde teslim ediyoruz kullanıcılarımıza. Ee, şu anda mutfak dizaynımız böyle. Şu ışık çok, e, kullanışlı, çok beğenildi. Burada bir doksan litrelik buzdolabı kullandık. Bu yüzden çekmeceler altta. Üst taraf dolap.
Gayet kullanışlı. Her zamanki üst düzey marin kontraplaklarımız gene kullanımda. Dolaplarımız bu şekilde. Güneş sistemimiz ve akümüz daha da güçlü. Monokristal solar esnek panellerimiz var. Burada biraz e, tente, e, özür dilerim, perde ve sineklik sisteminde farklı bir dizayn kullandık. Alt üst olarak. Gene yatak kapasitemiz aynı. Burada yüz doksan iki santime kadar uzayabiliyor. Ayak uzatmalarıyla şuralara takılarak, masa katlanarak buraya geliyor.
Bu normalde
Ve yüz seksen ikiye yüz doksanlık bir e, yatak oluyor.
karavan, kamp karavanı
Alt aydınlatmalarımız
kullanabileceği.
çok bana göre hoş bir hava katıyor. Evet, başüstü aydınlatmalar. Kitap okumak için son derece kullanışlı. Banyoyu da gösterelim. Ha, şu dolaba gelelim. Dolabımız burada gördüğünüz şekilde çok amaçlı bir dolap. Banyoda e, bir duş, ayrı bir duş daha var. İsteğe bağlı olarak e, duş teknesi mutlaka bulunuyor bizde. Portatif tuvalet. İstenirse bu kasetli olarak dışarıdan da olabiliyor ama mesela bu kullanıcımız bizden e, dışarıda tentenin altında kullanılabilecek şekilde istediği için portatif tuvalet kullanıyor.
Hani bir ya da ne bileyim yarısı monoblok, yarısı bir tanesi
E, aydınlatmalarımız böyle.
tamamen alüminyum iskelet üzerine panel kaplanarak
Evet, bunlar dediğim gibi çok üst düzey marin kontraplaklar. Aynı zamanda tabii burada da her zaman sinekliğimiz. Üst camda da, başüstü camında, tavan hatch'inde de aynı şekilde bir sinekliğimiz mutlaka var.
Kaç kilo abi bu?
Evet, iki bin yirmi iki model offroad'umuz böyle. GeoCamper Offroad. Hepinizi görmeye bekliyorum Çorlu Karavan Fuarı'na. Doğada Yaşam Fuarı aynı zamanda burası. Hepinizi bekliyoruz pazar gününe kadar. Hoşçakalın.